Yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün çok güzel bir video olacak. Şimdi diyeceksiniz ki beni, "Böyle video çekeceğine güzel bir video çeksen olmaz mı?" diyeceksiniz ama yani elimden yapacak bir şey gelmiyor. Şimdi bugün diğer videolarda görmüşsünüzdür. Milas'ı gezdirdim, gösterdim ya. Şimdi o Milas'ın değişikliğini, yani Milas artık çok değişti. Yani bak, önceden İzan'ın orada, belki Milas'ta kalanlar biliyordur aranızda. Karakol vardı, komiser İzan'ın yanındaki. Orası yıkıldı. Yozgat olsun, Samsun olsun, belki Milas'a gelip de bir daha gelmeyenler de vardır. Yani görmek isteyenler de vardır. Sırf onun için çekiyorum bu videoyu. İnşallah beğenirsiniz. Beğeneceğinize de umuyorum. Yani iyi seyirler dileriz. Bu video bitene kadar hiç konuşmayacağım. Sırf şarkı açacağım. Şarkı açacağım. Hem şarkı dinleyeceksiniz. Böyle duygusal, güzel şarkı, fon müzik şarkısı. Hem de size etrafı göstereceğim motorla. Yavaş yavaş, acele etmeyeceğim. Bir yere acele edip de kütüphane bir yere yetiştirmiyoruz nasıl olsa. İyi seyirler.